Fedime aşçıyım ben. Adamın soyadı. O da koyveri gitti. Akşam oldu bastı karalar, içerimde göz göz oldu yaralar. Misafir almıyor ıssız dereler. Yalnız evlerde kalan biz olduk. Endim bindim posaya, yoğurt aldım hastaya. Merak etme her herifcağızım, ben geliyorum haftaya diyorum. Gide gide bir söğüde dayandım. O söğüdün ağısını boyandım. Koyru gali dağlar gibi kocama dayandım. O da beni koyuveri gitti. O da benden kaçtı. Güle güle gitsin, yerinde rahat yatsın. İşte bir mezarını bilmiyorum, gidip gelemiyorum. Yürüyemediğimden bir yere gidemiyorum. yirmi sene çalıştım. Hastanelerde, bakım evlerinde çok çalıştım. Da öyle burayı ben böyle biraz toparladım. Kendiliğinden gelmiyor. Bak bunun da yok hocası, bunun da yok, bunun da yok, benim de yok. Kıran girdi kırılasıcalara.
Senin başını bekliyoruz işte koyuyorlar.
Nasıl gelin olduğumu da bilmiyorum. Bu eve gelin geldim. O zaman burası harabedi.
Nasıl geldin?
Sonradan Allah bize yürü kulum dedi. Buraları yaptık, herleri çevirdik. Allah sinirini versin, içini doldursun. Çocuklarımın acısını göstermesin. Benim duam bu. Allah hayırlı bereketler versin. Hayırlı insanlarla buluşsun.
Atta mı çıktın gelin olurken arabaya mı bindin? Eşeğiyle mi çıktın?
Herhalde öyle gibi arabayla.
Yoksa eşeği arabasına mı bindirdiler seni?
Herhalde.
Mehmet'e nasıl vardın onun devi bize.
Hı?
Mehmet'e nasıl vardın onun devi.
E nasıl gel gele sen nasıl geldiysen ben de öyle geldim. Mehmet de diyor nasıl geldin diye. E Allah yazmış, istediler, evlendik. Sonra kendimizi toparladık, Almanya'ya gittik. Orada da duramadık, bıraktık geldik. O da burada öldü. Gelmeciydik. Ben dedi gidelim de dedi, bir hafta duralım gelelim dedi. Geldiğimiz gün, iki gün, üçüncü gün şurada öldü. Allah rahmet eylesin. Kabri cennet olsun. Daha bir ufacık şu kadarcık bir lafı yoktur bana. Karanfili budadılar daldıya, daldıya, sarıldı boynuma beni aldı ya vay vay. Vay yandım vay vay, neredesin nerede? Karanfili budadılar daldıya, sarıldı boynuma beni aldı ya vay vay. O da koyuverdi gitti. Gelen gidiyor. Bir, iki, üç, dört tane herif yok.
Nerede bulacağız? Herifleri yok. Herifler bizi gören kaçtı. Bunun gücüne gencidi. Benimki de genci değil, o kadar değildi.
Seninki daha genç.
O da bıraktı gitti. Ne işin varsa, halin varsa gör dedi git. E ben ne edeceğim dedim. E, edebildiğin kadar et dedi.
Edemedin ardından gel dedi.
Koyverdi gitti.
<laughs>
Gitme gidenlere lan, boy fidanlara lan. Olur mu insan eşini koyup da gidenler? O yana gitmeydi de başka şehirlere gideydi. Orası kötü. Gidemiyorsun, gelemiyorsun.
Karıştırdı.
Yürümedim de gidemiyorsun. O da bana güceniyordur gelmeye yanıma diye.
Tabii ya. Gücemem.
E gidemiyorum, yürüyemiyorum. Yok, konuşuyorduk zaten. Komşu ya.
Ha.
Her yerde konuşuyorduk. Konuştuğumuz yarım kaldı.
Bunu palam suya vereceklermişim işte. O da palam suya varma bana gel demiş.
Ama ne etçi herifim herifi. Şöyle kaygısız iyiyiz. Onun da eziyeti çok. Varaya o çeke çalar dururdu. Anacağızı gibi.
Şey mi çekeceksin?
Bunun kayınlası,
Kurbanı mı bulacaksın?
Ummanı bulabilirsek bu.
bunun kayınlası benim kayınla. Bu da bizim gelin.
İyi hadi bak.
Bitti gayet yeter hadi.